Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Gökyüzünde kara bulutlar var. Sert bir rüzgar esiyor. Ağaçları bile sallıyor. Elmalardan bir tanesi kasadan düştü. Hava kötü olsa da beton mikseri işe gitmek zorunda. Aa, ağaçlar devriliyor. Tam da tamburun üzerine düştü. Beton kırık tamburdan yola ve kamyonun tekerleğinin üzerine dökülüyor. Beton mikseri yoluna devam edemiyor. Yardıma ihtiyacı var. Küçük arabalar top oynuyor. Bir şeylerin ters gittiğinin farkına vardılar. Eyvah! Beton sertleşmiş. Arabalar, bakın. Tekerlek dönmüyor. Beton kaya kadar sert. Rüzgar dindi. Küçük arabalar yardımcı arabaların garajlarına geldi. Tık tık tık, dışarı çıkın. Pek çok farklı araç yardım etmeye hazır. Makaslı kaldırma aracı yanına testere alıyor. Ekskavatör, buldozer, çekici ve vincin de yardımına ihtiyacımız olacak. Kurtarma operasyonu başlasın. Devrilen ağacın gövdesini keselim. Vinç ağacın üst kısmını kaldıracak. Küçük arabalar seviniyor. Beton işte bu çatlaktan dışarıya aktı. Beton mikserini tamirhaneye götürmeliyiz. Aa, tekerleğe dökülen beton sertleştiği için vinç beton mikserini kaldıramıyor. İyi ki ekskavatör kolunun ucuna kaya matkabı takıp gelmiş.
Ekskavatör sertleşmiş betonu matkabıyla yarıp geçti. Şimdi beton mikserini kaldırabiliriz. Onu çekicinin platformuna koyalım. Buldozer yoldaki beton parçalarını temizleyecek. Beton mikserini tamir edebilmek için onu platformun yardımıyla kaldırmalıyız. Kırık tamburu söküyoruz ve yeni bir tambur takıyoruz. Tekerlekleri de sökelim. Bu tarafa iki yeni tekerlek takalım. İki tane de bu tarafa. Tamamdır. Beton mikseri gidip tamburuna yeni beton doldurabilir. Yardımcı arabalar.